Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya daha sizlerle birlikteyim. Bugün ne oyun oynayacağız? Bugün aslında bir oyuna kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu oyunun adı bizim bir ülkemiz var arkadaşlar. Yani biz bir ülke seçiyoruz ve biz bu ülkeyle bütün dünyayı ele geçirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. En son az bir şey ele geçirmiştik. Ondan sonra videoyu kapatıp ben yayında da oynamıştım. Zaten yayını izleyenler bilir. Ve bu kadar büyümüştük yayında gerçekten. Rusya'yı falan her yeri almıştık. Afrika'da bayağı bir ilerlemiştik. Orta Doğu'yu, Balkanları tamamıyla almıştık. Ve bugün kaldığımız yerden kısacası devam edeceğiz. Ve bu arada şu anda güncel abone sayımız 717 arkadaşlar. Sizin de desteklerinizle onu bir 720 yapalım. Ve Mart'a kadar arkadaşlar benim 800 abone olma hedefim var. Tabi inşallah bu hedefi bir gün gerçekleştiririz. Hop. Önce 700 olduk. Şimdi 800 olalım. Ondan sonra 900 ve inşallah 1000'de olacağız. Hadi bakalım şimdi nereye alsam? İran'ı şu anda saldırmayı düşünmüyorum. Ama nükleer. Nükleeri aslında İran'a atıp şuradaki topraklarımı birleştirebilirim. Hemen o zaman İran'a bir nükleer atalım. Hadi ya, wow. Bonus füzeniz var. Füzeyi şimdi başladı. Hedef ülke seçin. Tabii ki de biz buradan İran seçeceğiz. Tabii İran'ı bulabilirsek. Hemen arıyorum. Mali, Portekiz, Fransa. Bakalım bakalım. İran, İran. Ha, buldum. İran, devam etmek için tıklayın dedim. Bastım da düğmeye ve Asya askeri üssümüzden şu anda bomba kalkış yaptı ve İran'a doğru gidiyor. O gitsin. Biz de şu donanmamızı güçlendirelim. 60 yaptık. Güzel. Ondan sonra da acaba Ukrayna'ya mı saldırsak? Bir dakika. Hop ve İran'a füze gitti. Şimdi İran'ın askerleri nana yiyor. Gelecek şimdi. Evet. Ve İran neredeyse bitmiş oğlum. O zaman şu İran'a saldırıp İran'a alalım arkadaşlar. Hemen bakalım. Donanmalarımız ve askerlerimiz de geldi ve savaş başladı. Hadi bakalım. Bizim için çok rahat bir savaş olacağını düşünüyorum. Hadi bakalım. Bu arada uçak geçiyor, onu da düşürdüm ve tabii ki de çok rahat, çok profesyonel bir şekilde savaşı kazandık. Ve buradan meyve çiftliği, demir madeni, kimya fabrikası, petrol. Üf var da var, üretimde var <laughs> vallahi. Şu arada Kuveyt kalmış lan. Onu da o zaman bir alalım hemen. Hop 45 yaptım. O zaman Kuveyt'i de alalım. O zaman bizi arkadaşlar Orta Doğu'yu Bir alalım. Orta Doğu'yu iyice bir alalım. Şu anda Kuveyt'e de saldırıyoruz. Kuveyt zaten arada kalmış. Direkt aradan onu çıkartıp işlerini bitirelim. Ve oğlum savaş amma uzun sürdü. <laughs> Düşündüğümden daha çok sürdü savaş ve evet kazandık. Kuveyt'i de almayı başardık ve buradan da petrol ve petrol ürünleri üretimi yapıyoruz. Ve şimdi Umman. Umman bağımsız bir ülkeymiş. 30-30-26. Hemen şöyle. Hop. Şöyle. Hepsini direkt şöyle yapıversem aslında olur. Tamam, o zaman Umman'a saldırıp Umman'ı da alalım. Çok hızlı bir şekilde. Bu arada söylemeyi unutmuşum. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın kanala. Hızlı bir şekilde 800 olalım. Ondan sonra da 900 ve 1000 inşallah. Hadi bakıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi Umman'a da saldırıyoruz. Umman'ı da çok rahat alırız. Ve evet, Umman'da başarılı bir şekilde fethettik. Ve şimdi oradan da yine petrol ve petrol ürünlerini arttırdım. Sıradaki ülkemiz Birleşik Arap Emirliği. Onlar güçlü çıktı ama bak ha. Hava kuvvetleri yok gerçi. 70-70. Tamam. Hemen şöyle hop. Hop hop hop. Oğlum bu arada para bitti. <laughs> Para bitti. Param bitti. Paracıklarım bitti. Vallahi para bitti. O zaman şimdilik bunlara bulaşmayacağız. Şimdilik Birleşik Arap Emirlikleri'ne bulaşmayacağız. Onlar güçlü çıktılar. O zaman dur bir lan. Libya'ya bir saldırma. Ordusu bir kontrol edelim. Bence Libya'yı dur bir. Hava kuvvetlerine şüpheliyim. Aynen, şüphemde de haklıymışım. Ne oldu lan? Afganistan. Afganistan'da isyancılar güç kazanmış. Hemen o zaman tamam dedim. Hemen Afganistan'a bakalım. Aynen 6. Ama gerçi bu 8 alamazlar. O zaman Mısır değil lan. Libya'ya da bir saldıralım. Libya'ya saldıracaktık değil mi? Aynen. Mısır'a şu anda saldıramayız. Mısır bizim gücümüzü aşar. Fazlasıyla aşar. Libya'ya saldırıyoruz ve Libya'yı da çok rahat bir şekilde ele geçirebiliyor muyuz? Ve aynen de öyle. Libya'yı da fethettik. Libya'dan da bakır madeni ve petrol kulesi üretimi yapıyoruz. Kısacası direkt oradan da petrol. Şu arada bir Slovenya kalmış. Onu da alacağım hemen. Şöyle hop 46 yaptım. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki birkaç gündür yayın yapamıyorum. Bilmediğim nedenlerden dolayı yayın yapamıyorum. Onu da haberini size vereyim. Birkaç gün, bir hafta falan yayın olmayacak. Tabi düzelirse yayını yaparım ben size de. Ben size zaten haberini veririm. Ama şu anda Şu anda en az 3 gün yayın olmayacak. Yani olabilir bilmiyorum ama olmayacak. Yayın çünkü olmuyor yani elimde olan bir şey değil. Hemen ülkemize, Türkiye'mize bir bakalım maşallah. <laughs> Bu ne oğlum? Bir şurada ülke toprağımız var. Tamam bir de oğlum ben şu Birleşik Arap Emirliği'ne çok gıcık gittim lan. Tam da şeyde kalmış. 70-70'ti bu donanmasıyla. Asker hop hop hop. Şöyle. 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 Ana gene para bitti. <laughs> Şey yapayım derken gene para bitti. O zaman Ukrayna'dan Aa, asiler ezdik. Ukrayna. Ne Ukrayna'sı lan Afganistan'da. O zaman ordu, hava kuvveti, donanma 46. Donanma 46'ymış. Ne oldu lan? Nereye gitti oğlum asker? Yerel Burundi dış saldırıya karşı savunamadı mı? Burundi neresi oğlum? Lan! Oğlum benim niye haberim yoktu? Burundi'ye saldırıyor bunlar. Siz hayırdır lan? Siz hayırdır oğlum benim Burundi'mi alıyorsunuz? Kimse benim burnumu alamaz. Hayırdır oğlum siz? Allah Allah. Benim burnumu alıyorlar ya. Her neyse. Ve kazandık. Burundi'yi geri aldık. Ve buradan da kahve çekirdeği çiftliği yapıyoruz. Tamamdır. Şuradan hop. Tamam hop hop. Şöyle. Şöyle. Bir Ukrayna'ya Allah. Ukrayna'nın tekrardan bir ordusuna bakalım. 46 donanma. 50 de şey. Hop. Bir dakika şunu da şu uçağı düşüreceğim. Ah, düşürdüm. Okey. Şimdi şunu da şöyle iyilik daha yükseltsem. Tamam. Ukrayna'ya da saldırıp bu videoyu bitirelim. Hadi bakalım. Ukrayna'ya saldırıyor. Ve evet, Ukrayna'yı da almayı başardık. Ve buradan da mısır çiftliği, sebze yağı ve demir madenlerini üretiyoruz. Ve bugünlük de videomuzu kapatıyoruz. Güncel topraklarımız bu şekilde. Umarım beni izlerken keyif almışsınızdır. Ben oynarken çok eğlendim. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.